Florya Metin Oktay tesislerinden herkese iyi günler diliyorum. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi günü şampiyonluk düğümünün çözüleceği akşamın sabahında Florya Metin Oktay tesislerine geldik. Görüyorsunuz etrafı, az sonra T V Bu Spor canlı yayını başlayacak. Az sayıda Galatasaray taraftarını görmektesiniz şu anda. Biliyorsunuz yasaklar dolayısıyla sokağa çıkma kısıtlamaları devam ediyor. Az sayıda Galatasaray taraftarı Galatasaray takım otobüsünün çıkışını bekliyor. altı buçuk sularında Galatasaray takım otobüsünün Florya Metin Oktay tesislerinden ayrılmasını bekliyoruz. Hava çok güzel, futbol oynamaya çok elverişli. Takım iki gündür kampta. Perşembe gününden beri biliyorsunuz ki Fatih Terim bu sene ilk defa Galatasaray'ı kampa aldı. Son maç öncesinde T V Bu Spor canlı yayınını birazdan hep birlikte beraber izleyeceğiz. Galatasaray'ın Beşiktaş'a göre üç gol fazla atması gerek. Beşiktaş kazandığı takdirde Galatasaray'ın üç fazla gol atması gerekecek bu akşam. Biliyorsunuz ki Galatasaray iki avarajla önde. İkili avarajlar eşit olduğu için Galatasaray futbol takımı Beşiktaş'la iki golden fazla atması gerekiyor.
Başlamasına, şampiyonluk maçlarının başlamasına bir saatten daha az bir zaman kaldı.
Fenerbahçe Kayserispor deplasmanında oynarken Beşiktaş Göztepe deplasmanına gidecek.
Biz de Florya'dayız. Metin Oktay tesislerinden Galatasaray'ın rakibini takip ediyoruz.
Galatasaray Yeni Malatyaspor'u ağırlayacak. Akşam yirmi otuzda düğüm kopmaya başlayacak sayın seyirciler.
Süper Lig'de son maç gününe Galatasaray lider Beşiktaş'ın averajla arkasında ikinci sıraya girdi.
Evet, T V Bu Spor canlı yayınını şu anda izlemekteyiz.
seksen bir puan var Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın gibi. Aynı zamanda e, ikili averajda durumlar eşit Galatasaray'la Beşiktaş arasında.
Muhabir arkadaşımızın dediklerine birazcık kulak verelim.
Dolayısıyla belki de muhtemel bir genel averaj senaryosu e, gündemde. Galatasaray genel averajda Beşiktaş'ın iki averaj gerisinde yer alıyor son maç gününe gelirken. E, dolayısıyla da genel averajların eşitlenmesi durumunda e, gol atılan gol sayısına bakılacağı için Beşiktaş'ın da atılan gol sayısında Galatasaray'dan on gol fazlası olduğu için Sarı Kırmızılar bugün Beşiktaş'tan üç farklı galibiyeti elde etmek zorunda eğer Beşiktaş maçını kazanırsa. Muhtemel senaryolardan bahsedelim.
Yedi atacağız, yedi.
Eğer Beşiktaş bugün puan kaybı yaşarsa, kaybederse veya berabere kalırsa Galatasaray'a tek farklı bir galibiyet bile yetecek şampiyonluk için.
Evet, helal alkış.
Aynı zamanda Beşiktaş maçını kazanırsa Galatasaray'a az önce de bahsettiğim gibi en az Beşiktaş'tan üç farklı galibiyet gerekecek. Yani Beşiktaş bir farklı kazanırsa Galatasaray'a dört fark gerekecek Helenex Yeni Malatyaspor karşısında. Tabii Galatasaray'ın bugünkü rakibi Helenex Yeni Malatyaspor'da son maç gününde Salı günü hafta arasında Birinci haftasında ligde kalmayı garantiledi ve Galatasaray deplasmanına ligde kalmayı garantilemiş bir şekilde çıkıyor. Tabii durumlardan da bahsedelim. Galatasaray'da özellikle Radamel Falcao son e, Denizlispor mücadelesinde forma giyememişti. Bugün de sahada olamayacak. Onun yanı sıra Onyekuru'nun sağ arka adalesinde bir e, sakatlığı var. Onyekuru'nun da bugün forma giymesini beklemiyoruz. Onun yanı sıra da Martin Linnes annesini kaybetti bildiğiniz gibi. Bugün Linnes'in de oynaması beklenmiyor. üç eksik var Galatasaray'da ve son maç kadrosunu Fatih Terim'in bozması beklenmiyor. Galatasaray Süper Lig'de son beş maçını kazandı. sekiz maçtır kaybetmiyor. Aynı zamanda Beşiktaş derbisiyle baş...
Az sayıda olan Galatasaray taraftarının sesini duyuyorsunuz şu anda. Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş kişi şu anda burada mevcut. Bakalım ilerleyen saatlerde Galatasaray takım otobüsünün çıkacağı saatlerde ortam nasıl olacak?
Falcao'yu, e, Denizlispor maçının ertesi günü izni yapıldı.
Hep birlikte izleyeceğiz.
Hemen iznin ardından Galatasaray e, oyuncuları, heyeti, kafilesi arkamda görmüş olduğunuz Florya Metin Oktay tesislerinde kampa girdi ve bu sezon ilk kez kamp yapıyor Galatasaray. E, şampiyonluk haftasının, şampiyonluk gününün ve şampiyonluk düğümünün çözüleceği e, maçlar öncesinde kampa girmiş durumda Galatasaray. Maçta oynayacak oynamayacak herkes Metin Oktay tesisini da belirtelim. Tabii genelde averaj durumunda gol atma konusu gündeme gelir ama Galatasaray ligin en az gol yiyen takımı. otuz beş gol yedi bu sezon Galatasaray ve özellikle Beşiktaş'tan üç fazla fark yapması gerekirken Galatasaray'ın bir taraftan da gol yeme ihtimalini hiç düşünmediğini, gol yememeyi önceliğe aldığını teknik direktör Fatih Terim'in belirtelim. Hafta boyunca yapılan çalışmalarda da iki taktik idmanda da özellikle Helenex Yeni Malatyaspor'un e, gol atmaması üzerine savunma planlarının da yapıldığından bahsedelim. Hücum kadar işin savunma kısmını da sıkı tutmaya çalışacak Galatasaray. Tabii konuk Helenex Yeni Malatyaspor'la devam edelim. Yeni Malatyaspor son maçında ligde kalmayı garantilediğinden bahsetmiştik. Yeni Malatyaspor'da Galatasaray deplasmanında sezonun son mücadelesine çıkıyor.
Şimdilik Florya Metin Oktay tesislerinden aktaracaklarımız bu kadar.
Hemen
Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Maçtan sonra şampiyonluk kutlamalarıyla hep beraber inşallah bu ekranlarda tekrardan buluşacağız. Hoşça kalın.